beş Ocak bin dokuz yüz kırk yılında Urfa'da doğmuş. yedi yaşına kadar büyüdük. İlkokula başladık. İlkokulu kendi köyümde bitirdim. Tamamen kerpiç, toprak evlerden oluşan bir köyde. Bu köyümüzü çok severim ben. İlkokulumuz bile koca bina kerpiçten, topraktandı. Burada okurken işte okulu bitirdik. Babam beni öğretmen okulu Diyarbakır'da öğretmen okulu sınavına soktu. Ufacık bir çocuktum. Yalnız başıma gidemeyeceğim için sınava beni babam götürdü Ergani'ye. Sınava girdik, kazandık. Efendim, dolayısıyla oradaki hayatımız başladı. Hoşot Ovası'nda kurulan öğretmen okulu, ee, Diyarbakır Dicle İlköğretmen Okulu, altı yılı orada okuduk. Tabii okul e, hayatım çok iyi geçti. Çünkü ben köyden kurtulmak istiyordum. Babam da aynı rahmetli aynı şeyi yapıyordu. Bir e, gerçeği sonradan öğrendim. İzini okulu bitiriyorum sonra şey, izin tatili, yaz başlarında, izin başında eve gidiyoruz tabii, okul fakat gidiliyor. Biz de eve gidiyorum. O sınıfı geçmişim, her yönüyle, başarıyla, notlarım çok yüksek. E, sınıfın zaten üç kişi çalışkanıyız biz. Ben, e, Cemal ve Sait. Üç gün köyde dinleniyorum. Dördüncü günü veya beşinci günü babam haydi diyor, biraz sen de bize yardımcı ol. Harman işlerine. O zaman tabii Ağustos harman işi. Köyümüzün önünde geniş düzlük harman yeri. Orada e, gem dediğimiz öküzlerle, bir çift öküzle harman dövüyoruz. Unu bana veriyorlardı. En kolayı diye, <laughs> ilginç olan en kolay işi yapayım diye e, onu götürüyordum. Fakat öyle bir zor iş ki derece kırkın üzerinde. O gem öküzler dolaştıkça bir toz çıkıyor o şeyden, harmandan, artık nefes alamıyorsun. Efendim, ondan sonra işte o şekilde izini bitiriyorduk ve izinin bitişinde içimden diyordum, Allah'ım benim köyden, bu hayattan kurtar, başka bir şey istemiyorum. Meğer bu eziyeti bana babam kasten yapıyormuş. Çünkü bizim köyden benden önce iki kişi bu okula gitti, kazandı.
Birisi okumaya devam etti. Birisi ilginçtir, aile hasretine dayanamadı, geri geldi. Benim oğlum da geri gelesiye işte bu işkenceyi diyelim, bu eziyeti bana yaşatıyormuş ki bir daha geri gelmesin diye. Evet, böylece okulu bitirdik. Bitirirken de işte iki sınıf var, A ve B. Ee, benim sınıfın öğrencileri İbrahim Baran birinci olacak diye iddia ediyormuş. A bölümü de hayır bizim Ahmet Kemal Kavşut diye birinci olacak diye şey yapmışlar. Yarışma gibi bir şey yani. İlla bizimki olacak, bizimki olacak diye. Efendim bir tane de gündüzlüğü Ergani'den kız geliyordu. O tek. Derken ben üçüncü oldum orada efendim. Ahmet Kemal Kavuşut dediğimiz arkadaşımız benden daha iri yarı, ben ufak bir şey haliyle. Ee, beni üçüncü yaptılar, kızı ikinci yaptılar, Ahmet Kemal de birinci yaptılar. Böylece mezun olduk. Köye tekrar işte tayin beklerken köye gittim. Kısasa efendim bir mektup, bakanlıktan güzelce bir mektup geldi. Hiç para mara vermemize gerek yok. Bize Ankara'da Atatürk Lisesi'nde kurs açacaklar. Yüksek Öğretmen Okulu öğrencisi olmak için beni davet ediyorlar. Efendim ben şu günü Ankara'da bulunmam kaydıyla diye bir davetiye. Çünkü o yüksek öğretmene okurken fen notları, fen derslerine ait notları yüksek olanları seçiyorlarmış. Benimki de o birinci, ikinciden daha fazla olduğu için beni seçtiler. Böylece Yüksek Öğretmen Okulu macerasının ilk adımını atmış olduk. Ancak babam kabul etmiyor. Yeter diyor, altı yıl bekledim diyor ben seni. O zaman da Demirel devri öğretmenlerin maaşı üç yüzlü altı yüze çıkardılar. İyi para. üç yüzünü sen harca diyor, üç yüzünü ben harcayayım, ikimize de yeter para falan diyor babam. Ben yeniden vekalet şey nedir o? Hmm, senet. E, altına girmem. Çünkü yatılı okunca e, senet vereceksin mecburen. Ben istemem dedi. Ben düşündüm, taşındım, gittim amcama, amcama dedim amca git bu babama söyle. Bu işe müsaade etsin, izin versin. Yoksa ben gideceğim.
Hı hı.
Evet. Yoksa ben mutlaka gideceğim ben Ankara'ya. Hiç bunun ötesi yok. Çünkü para mara istemiyorlar. Benim her türlü ihtiyacımı da bakanlık karşılıyor. Dolayısıyla ben gideceğim dedim. Ben istiyorum ki onun rızasıyla gideyim.
Amcam sağ olsun gitti, konuştular, kabul ettiler ve böylece Ankara'ya gittik. İki buçuk ay kadar yazın ortasında kurs gördük. O kurstan sonra lise farkını vererek lise mezunu olduk ve e, isteğimize göre de bizi sordular, anket yaptılar. Onları fizik, kimya, biyoloji doksan kişi toplam o civarda öğrenci üniversiteye kaydolduk hepimiz. Dört yıl okuduk üniversitede. Başladık. Bizim Ankara Fen Fakültesi'nde hepimiz, bütün okul, bizim Ankara Yüksek Öğretmen Okulu öğrencileri hepsi orada. Haziran ayı geldi. Efendim gittik hocalara, hatta bir bayan hocamız vardı. Yazılı sınav kağıtlarını geç okuyordu. Gittik rica ettik. Hocam bizim bu kağıtları okuyun, bizim atamamızı yapacak bakanlık. Maaş alacağız. Derdimiz o tabii. <laughs> Bir an evvel öğretmenlik maaşına başlayacağız. Olamaz böyle şey bayan hoca. Mümkün değil. Siz ne zaman kaydoldunuz dedi. Dört yıl önce oldu dedik. Ee, üstelik Haziran ayındayız. Efendim bu mümkün değil. Siz fakülteyi bitiremezsiniz. Çünkü bizim bu fakülteyi sekiz yedi yıldan, altı yıldan önce bitiren yoktur. Kayıtlara geçmemiş. Bütün öğrenciler o şekilde sekiz yıl, on yıl, kimisi daha uzun derken böyle bitiriyorlarmış. Hayır dedik efendim. Sorun. Öteki hocalara sorun, öğrenci işlerine sorun. Bakın biz bitiriyoruz. Lütfen bizim kağıtlarımızı bir an evvel okuyun. Nitekim soruşturmuş ve okudu. Hepimiz Haziran ayında mezun olduk. Derhal üç gün sonra mı beş gün sonra bakanlık tayinlerimizi yaptık. Kuralları çektik, göreve başladık. Bir yıl Erzurum'da Nene Hatun Kız Öğretmen Okulu'nda öğretmenlik yaptım. Bir arkadaşım, matematikçi bir arkadaşımla birlikte rahmetli oldu. Ee, efendim, tabii yeni müdür, oradaki müdür çok akıllı bir adamdı. Bizi böyle genç, çalışkan görünce hemen muavin yaptı. Beni, beni eğitim şefi, onu bilmem ne şefi yaptı derken ikimiz de müdür muavini olduk. Ancak bir yıl geçtikten sonra benim rahmetli bir arkadaşım Bornova'dan üniversiteye gelmiş Bornova'ya. Sınavı kazanmış, asistan olmuş. Bir mektup yazdı bana Ahmet Yıldırım. İbrahim dedi, Orhan da Hacettepe'ye asistan oldu. Sen de istersen burada bir kadro var, gel bir sınava gir.
E, Orhan diye bir arkadaşımız, biz kopya verip geçiriyorduk onu. Kendi kendime dedim, Orhan olduktan sonra ben de rahat rahat olurum diye <laughs> geldim. Sınava girdim. Efendim kazandık. Allah rahmet eylesin, melek gibi bir hocanın yanında Muhtar Başoğlu diye e, doktoramı yaptım, doçentliğimi yaptım. Ondan sonra da Türkiye'nin bu sürüngenleriyle uğraşmaya devam ettik. Efendim ilk başlangıçta doktoraya başladığım zaman dağ kurbağası konusuyla ilgilendim. Çünkü o zamana kadar e, bazı noktalarda bilgi eksikliği vardı ve kimse de dağlara çıkıp dağ kurbağalarını, çeşitlerini, e, işte ne kadar yayıldığı, yayılış alanlarını saptayamamıştı. Sağ olsun hocam bu konuyu söyledi bana. Ben memnuniyetle gitme, gidip onları teker teker Ege bölgesindeki, işte Batı, daha doğrusu Batı Anadolu'daki bütün dağları, Murat Dağı, Bozdağ, aklınıza gelen bin metreden yukarıda. Çünkü bu kurbağalar bin metre yükseklikte yaşıyorlar. Daha aşağıya inmiyorlar, inemiyorlar. İyice serin yerlerde. Dolayısıyla onlarla doktora yaptım. Doktora bittikten sonra işte hatta gidip gidip dağlardan şey getirdikçe hayvan örnek benim hocam heveslendi. Hocam yaşlı, biraz böyle ağır hareketli bir insandı. Ben de geleceğim dedi İbrahim şeye bu sefer. Beni götürünce benden çok seviniyordu açıkçası. Yeni materyaller buldukça. Efendim illa ben de geleceğim. Ya hocam etme eyleme. Dağlık yer. Yürüyemezsin, edemezsin. Yok, ben de geleceğim. Neyse. Artık Fethiye'ye beraber gittik. Seki Yaylası'na çıktık. İşte orada efendim minibüslerle çıktık. Daha sıkıntı çekti belki ama hiç gık demedi. Efendim orada hayvanları bulduk. Nasıl bulduğumu, nasıl yakaladığımı gördüm. Getirdik. Böylece doktorayı tamamladım. Doktoradan sonra ben yeni bir konu baktım, Türkiye'de yılanlarla ilgili çalışan yok. Yılanlar hakkında, Türkiye'de yaşayan yılanlar hakkında da bilgi çok az. Bari dedim bunu ben yapayım. Ne olacak? Ee, gerçi ben de çocukken yılanlardan çok korkuyordum. Urfalı olarak kara yılanı gördüğüm zaman ödümüz kopuyordu. Ama derken derken başladık. Ee, yılanları tanımaya başladım. Ve Türkiye'nin her tarafını adım adım dolaşarak materyal topladım. Bu topladığım materyalleri Almanya'ya götürdüm. Oradaki müzedeki materyallerle birlikte Dünyadaki bütün Türkiye örneklerini de oraya getir, Münih'e getirterek, Münih Araştırma Enstitüsü'ne getirterek inceledim. Ve Türkiye'nin yılanlarına ait doçentlik tezimi hazırladım. Bu Türkiye'de bir ilktir hakikaten. Dolayısıyla Türkiye'nin yılanları daha akıllıca, daha etraflıca tanınmış oldu dünya çapında. E tabii ben buraya emek verince haliyle meslektaşlarım yeni araştırmalar yaparken benim adımı honore etmek için adıma yılan, yılana adımı verdiler. Yeni bir çeşide. Vipera Baran diye. E bu büyük bir şey. Keyif yani bilim adamı için. Ben de çalışmalarım esnasında yedi tane yeni tür buldum. Hepsi yılan değil. Kertenkele, kurbağa ve yılan olmak üzere. Onları da diğer meslektaşlarımın adlarını verdim. Bu usul böyledir. Yani biz e, bilim adamı kendi adını vermez. Verirse bile hoş olmaz. Onun için vermezler. Bir başkası verir. Onun emeğini takdir etmek için. Dolayısıyla Türkiye'nin yılancı hocası olduk. Zehirli yılanı işte bütün mesele tanımak. Ancak hani şu veya bu şekilde kolaylıkla ayrılabilir diyemeyiz ama dikkat edilirse rahatlıkla ayrılabilir. Bir sefer zehirli yılan kısa ve kalıncadır. Kuyruğu da çabucak incelir. Kloaktan, hani o boşaltım organından sonra çabucak incelir. E tabi başı da pulları vardır zehirli yılanın. Zehirsiz olanın da bu kafasının üst tarafında plaklar vardır. Daha iri. E tabi bunlar yakından bakılmak. Renk ve desen biraz karışır. Çünkü öyle zehirsiz yılanlar var ki tamamen engerek gibi. Ona yakın desende. Dolayısıyla o yönden karışır. Şöyledir, böyledir. Hatta bir e, hatırlıyorum bir şeyde, gezide bir yerde konuşuyorduk böyle bizim bir, bir, bir yabancı bir İzmir'in dışında. Efendim e nasıl ayıracağız? Vallahi dedim açıkçası bunların sağlam ayrılması için İbrahim Baran olmak lazım. Başka çaresi yok. Çünkü ben o zamana kadar en azından on yedi on sekiz yıl emek vermiştim. Hepsini tanıyordum. Şimdi rahatlıkla söyleyebilirim ki zehirli ve zehirsiz yılanın bir parçasını göreyim. Başta kafası yahut gövdeden sonrasını rahatlıkla bu zehirlidir. Türünü bile söyleyebilirim. Bu tabi zamanla oluyor. Birdenbire olmuyor.
Türkiye'nin değişik yerlerinde e, Aeneas türleri var. Yani bizim işte o Latince isimleri, efendim uysal yılan dediğimiz türleri var. E, engereklerden ben başka bulup da isim verdiğim yok. Engereği başkaları buldu, benim adımı verdiler söylediğim gibi. Dolayısıyla bir kurbağa şey e, kertenkele türüne, e, üç tane kertenkele türüne biz yabancıların, yani hocam ve bir de yabancıların ismini vermiş oldum. Dolayısıyla bunlar yeni keşifler. Çünkü e, Türkiye böyle adım adım incelenmiş değil. Büyük bir ülke. Tek başına sürüngen faunası, hani topluluğu Avrupa'ya eşittir. Avrupa kıtasına eşittir. Onun için bunu rahatlıkla her yerde söylüyorum. Zaten onlar da kabul ediyorlar. Ve yıllarca gelip yabancılar Türkiye'den bu hayvanları taşıyıp kaçırmışlar. İşte son yıllarda bu doğa koruma, tabiatı koruma kanunları her iki tarafta da Avrupa ve bizim ülkede çıkınca onlar yavaş yavaş azaldılar. Bir tanesi vardı hele, minibüs, bu geçen minibüs gibi minibüsle geliyordu. Türkiye'nin her tarafını toplayıp, dolaşıp toplayıp parayla, hem kendisi topluyor hem de parayla toplatıp götürüp Almanya'da en azından bir engereyi iki yüz elli marka, beş yüz marka satıyordu. Burada vatandaştan on liraya, elli liraya alıyor. Orada bu kadar parayla alıyor, satıyor ve büyük bir kazanç temin ediyorlar. Hatta İsviçre'ye yazdım. Diyor, adamlar dediler ki mektupla cevap verdiler. Ben dedim bu adamınıza bir ceza verin bari. Bir şey olsun hani bir daha yapmasın diye. Biz o cezayı veremeyiz. Adamlar gayet nazik bir şekilde mektupta kendi zenginliklerinizi kendinizin korumasını tavsiye ederiz dediler. Haklılar. Yerden göğe haklılar. Biz koruyamadıktan sonra Urfa Türkiye'de çok özel bir yerdedir. Suriye sınırında olduğu için güneyi açık biliyorsunuz. Ta aşağılara kadar binlerce kilometre gidiyor. Onun için aşağılarda olan hayvan türleri de rahatlıkla yukarıya kadar Urfa Harran Ovası'nın kenarındaki tek tek dağları sınırına kadar çıkıyor. Orada tabii yılanları girip geliyorum ben Urfa'ya da araştırmalarım esnasında duyuyordum ben bir kara yılan bir Arap kızını sokup öldürmüş. Öyle diyorlardı. Ben onu bir inceleyeyim dedim. O kadar. Başka bir şey bilen yok. Efendim ben de kendi kendime diyorum ki bu kara yılan hızlı, sinirli bir yılan. Isırınca kız belki korktu, korkudan öldü. Çünkü zehirsiz.
Kara yılan, normal kara yılanımız zehirsizdir. Fakat yıllar sonra tek tek dağlarında, Soğumutar'da efendim kobrayı tespit ettik. Kapkara, simsiyah kobra, Mısır kobrası. Bu şeyin Kleopatra'nın zehirini kullanıp intihar ettiğini söyledikleri yılanın, zehir, yılanın cinsini ya türünü bizim Türkiye'ye kadar çıkıyor. Çünkü hiçbir engel yok biliyorsunuz. Dolayısıyla onu bulduk. Böylece Türkiye'de de ilk defa kobrayı tespit etmiş olduk. Ondan sonra da ta Kilis'e kadar dağlarda yayılıyor. Bu engerek türü, Vipera engerek türü, dolayısıyla Vipera barani. Bu barani i eki konarak baranın engereği oluyor. Mesela ben bir kertenkele türünü baş hocamın ismini Başoğlu olarak, soyadı Başoğlu'ydu. Başoğlu i diyoruz. Yani Başoğlu'nun kertenkelesi diye. Dolayısıyla bu isimlerin verilmesi böyle bir kaide. Türkiye'nin bütün sürüngenlerini, amfibileri, kertenkeleleri, kaplumbağaları ve yılanları olmak üzere hangi konu, konu olursa olsun hepsiyle çalıştım. Yani o bakımdan Türkiye'nin herpetofaunasının uzmanı sayılırım diyebilirim rahatlıkla. Dolayısıyla bu zengin ülkeye de işte kitabını yazarak Türkiye'ye hibe ettik diyelim, hediye ettik. Şimdi Palmiye Yayınevi basıp satıyor. O kitap TÜBİTAK'taydı. TÜBİTAK ilk defa bastı, ikinci defa bastı, üçüncü defa bastı, bitti. Tam o bittiği sıra FETÖ TÜBİTAK'ı ele geçirmiş. Bizim kitap basılmıyor. E hadi basacak mısınız? Efendim belli değil. E, telefon ediyorum. Basacak mısınız? Yıllar geçiyor. Tuttuk biz de o kitabı oradan aldık. Palmiye'ye getirdik. Palme basarım dedi. Şimdi Palme basıp satıyor.
İsmi neydi kitabın?
Türkiye Amfibi ve Sürüngenleri. Benim toplam Türkiye sürüngenleriyle ilgili iki yüz elli iki tane makale. E bunların hepsini şimdi teker teker <laughs> söylemek mümkün değil. Yedi tane kitap oldu. Onlar ara kitaplardı diyelim. Mesela kuş dersleri için ornitoloji kitabı yazdım efendim ayrıca. Ama geriye kalanların hepsi e, sürüngenlerle ilgilidir. Bakanlık için kitap yazdık bir süre. Daha sonra en son geçerli olan, şu anda kullanılan kitap, basında olan kitap Türkiye Amfibi ve Sürüngenleridir. O da işte benim e, Arkadaşlarım, öğrencilerim profesör oldular. Onları da dahil ettim. Şimdi ben ve dört tane öğrencim, profesör bu kitabı ortak olarak yayınlıyoruz. O emeklilikten sonra biraz yılan zehiri üreten bir firma var Adıyaman'da. Ona danışmanlık yaptım iki yıl. Ondan sonra onlar da sisteme oturunca oradan da bıraktım orayı. Ondan sonra işte hayatımızı böyle yazlık altı ay Bornova'da, altı ay burada geçiriyoruz. Havaların değişmesi tabii ki onların yaşantısını etkiler. Ben bunu açıkça söyleyeyim. Çünkü bizden çok bu sürüngenler ısıya bağlı, hayatları ısıya bağlıdır. Isının değişimiyle onların da davranışları değişir. Nitekim e, soğukkanlı hayvanlar diyoruz. Soğukkanlı hayvanlar soğuk havada e, kış uykusuna yatıyor. Ta ki uygun sıcaklık ortaya çıkıncaya kadar. E bu, bu sıcaklık erken çıkınca haliyle onlar da erken aktif oluyorlar ve hayatlarının normal periyodik düzeni değişiyor efendim. Yani gerçekten onlara da büyük zararı var. Türlerinin bazıları yok olmuş. İnsanların müdahalesi, tarım alanlarının açılması, orman yangınları, bu tip şeyler ve iklim değişikliği haliyle hayvanlarımızın şeyini, popülasyonlarını azaltıyor maalesef. İki yıl kadar önceydi galiba. E, o da evde kütüphanedeki kitapları ne yapayım? İzzet Bey'le konuşunca tabii işte bir aradı ben. Dedi ki bir kütüphanemiz var dedi köyde. Aha dedim, ben buldum. Bütün kitaplarımı toplayıp üç büyük koli halinde bu Kısas köyündeki kütüphaneye gönderdim. Bu da bana büyük mutluluk verdi. Hani bunu da rahatlıkla söyleyeyim. Evimde kitapta ne varsa Almanca olanlar hariç geriye kalan bütün kitaplarımı hepsini gönderdim.